Geçen geldik, annem sinirlendi hatta. Şurada mezar alanı oluşturmuş.
Gel. Hadi hadi.
Şurada yazık, şurada.
Kardeşimize. Ha ben Allah rızası için dedim ki böyle bir mevzu bir yerde geçen.
O da geldi bizim başımızda.
Ben de gördüm biliyor musun?
Dedi ki biz dedi burayı dedi yıkacağız, işte yemek yapacağız.
Ya dedim sizden.
Şurası mutfakmış, mutfağa yıkmışlar. Annem diyor ki gittim ben diyor ki dayını aradım diyor. Dayının biri
Abi tam olarak nereyi kazdılar?
Ee, tam olarak şu bölgeyi kazdılar. Ee, burada yatır varmış galiba. Fakat annem burada doğdu e, altmış yıl önce. Yani hep burada çocukluğu geçmiş. Ee, kendisi sinirlendi bu olaya. O arada ayağı kaydı, düştü ve e, ayağını kırdı. Ee, izin alınmadan açıkçası bahçemize girmişler ve böyle bir olay geldi başımıza.
Peki e, ne amaçla kazıyorlar?
Ee, ne amaçla kazdıklarını söyleyeyim. Burada Sihirli Dede olduğunu söylerler ama Sihirli Dede yukarıdaki duvarın orada derler. Ee, buraya bir iki defa girmişler, toprak alıyorlar. Ee, sihirli olan kişilere sürüyorlar. Sihirler düşüyor. Demek ki diyorlar burada bir zat yatıyor diyerek burayı kazmışlar. Hatta biz fotoğraflarını da çektik bununla ilgili. Ee, bu şekilde yıktıkları şu mutfak kısmını yıkmışlar.
O orayı niçin yıkıyorlar?
Ee, onu da bilmiyorum ne için yıktıkları. Burada da bir mezarlık alanı oluşturmuşlar. Hatta fotoğraflarını biz çektik.
Ben evet biraderler ayakta bizim.
E, Kamil var bir de o e, yeğen olan.
Benim yeğenim.
O sen...
Benim çocukluğu şu evlerde büyümüş biliyor musun?
Ya benim de benim annemin kızdığı nokta ne?
Anneni falan da çok iyi bildiği.
Tamam bir...
Ama takdir ilahi.
Hayır. Ya gelin sorulur, annem biliyor zaten. Annem der ki şuradaki der duvarın dibindedir der Sihirli der.
Bu kardeşlerimiz de yani hangi kanalın?
Afyon postası.
Aa, Afyon.
Burada, burası bizim ev.
Ya yıkılmıştır, o olacak.
Biraz kalmış. Ama çok. Yani benim annem saldırgan oldu. Tamam. Hadi Allah razı olsun.
Annene de geçmiş olsun. Ben bilmiyorum da Sihirli Dede'nin olduğunu söylediler burada. Burada Sihirli Dede'den dolayı ha biz bir zamanlar çocuklarımızı getirdik. Ellerindeki sihirler düştü. Ha Sihirli Dede diyerek şurası söylüyorlar. Ama burada da mal sahibi burada bak arkadaş var. Burası Turunçlarmış. Ha o zamandan beri yani Sihirli Dede diyerek biz buraya geldik bir zaman.